Vlogumuza hoş geldiniz.
Evet.
Nikah vlogu. Hazırlanırken çekemedik aceleden ya.
Ne?
Vloguma selam var.
Aa, hepinize merhaba. Şey, ben görümceyim.
Görümce.
<laughs>
Şekerini de göster. Şimdi yukarı çıkacağız arkadaşlar. Nikah memuru geldi.
Haydi gidelim.
Gidiyoruz biz. Evet arkadaşlar.
Şahitler de böyle gelsin. Yalçın ve Samet Canlı çiftimize mutluluklarını paylaşmak üzere gelen misafirlerimize gelin hanım, damat bey ve aileleri adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Nikahımızın dört şahidi var. Şahitlerimizi tanıyalım.
Arif Çelik. Emrullah Bayar.
Teşekkürler. Nikaha geçebiliriz. Gelin hanım, adınız, soyadınız? Annenizin adı? Babanızın adı? Doğum yeriniz? Damat bey, adınız, soyadınız?
Samet Canlı.
Annenizin adı?
Şenay Canlı.
Babanızın adı?
Arif Canlı.
Doğum yeriniz?
Karadeniz Ereğli.
Sayın Aleyna Yalçın ve Sayın Samet Canlı belediyemiz nikah memuruna müracaat ederek evlenmek istediklerini beyan ettiler. Gerekli evraklar incelendiğinde evlenmelerinde herhangi bir engel olmadığı ancak benim sayın şahitlerim ve değerli misafirlerin huzurunda sözüyle beyan etmeleri için soruyorum. Sayın Aleyna Yalçın, kendi rızanız ve isteğiniz ile hiç kimsenin baskısı altında kalmadan Şenay Arifoğlu, Samet Canlı ile evlenmek istiyor musunuz? Sayın Samet Canlı, kendi rızanız ve isteğinizle hiç kimsenin baskısı altında kalmadan Selma Şeref kızı Aleyna Yalçın ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Şahitlerimize soralım, siz bu evliliğe şahitlik ediyor musunuz?
Şahitlik ediyorum. Şahitlik ediyorum.
Şahitlerimize de bir alkış alalım.
NİKAHINA BENİ ÇAĞIR SEVGİLİM.
Başkanımız da bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Harun.
Bence sönmüyor. Sönmüyor. Sağ olun, ayağınıza sağlık. Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Ben de yeni babayım. Amin, Allah razı olsun. Oğlum Ali
Videomu
kumalık gereğini yapıyor.
Bu şey var ya hani bir tane şarkıya yapıyorlar ya, Samet'in düğününde yapsak ya onu.
Ne o?
Var ya kız çok şey.
Evet arkadaşlar, nikahımızı etti, eve geldik. Mutluluklar diliyoruz.